Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Oynuyoruz.
arkadaşlar sizlerle birlikte Sandbox oynuyoruz.
Sandbox oynuyoruz Roblox'ta.
Yanımda Kerim abim var. Şimdi bugün onunla
Yanımda Emir var arkadaşlar şu an yanımda. Görüyorsan şansa videoyu başlattım, her şey devrildi. <laughs> Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi.
arkadaşlar şimdi video çekeceğiz. Sandbox'ta evlerimizi sel yaptık değil mi?
Evet, ben de evimi sel yaptım. Dropperlarımı koydum. Dropperlar boşa durmasın diye.
Ben de dropperlarımı koyuyorum arkadaşlar.
Video çekiliyor mu şu an? Çekiliyor. <laughs>
Arkadaşlar şimdi evlerimizi çok güzel yapacağız. İlk Sandbox videomuza çok like atmışsınız.
Like değil de fazla kişi izlemiş.
He, işte fazla kişi izlemiş. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar videolarımızı.
Demek ki arkadaşlar beğenmiş değil mi Emir? Birileri beğenmiş o videoyu.
Evet. Evet, sağ olun ya. Sağ olun yani, sağ olun.
Allah razı olsun. <laughs> Emir nasıl baga soktun ya?
Arkadaşlar size güzel haberim var.
Baksana nasıl baga sokmuş. Bildiğin bagcı.
Arkadaşlar size güzel haberim var. Elif YouTube kanalını açtı artık. Başladı. Şu anda arkadaşlar içeride YouTube kanalını yapıyor. Videosunu çekiyor. Biz de burada video çekiyoruz değil mi?
Evet. Dın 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 dın.
Ben abuzitti bacak.
Arkadaşlar normalde benim daha fazla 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 gelişmiş bir hesabım vardı. Ondan sonra normalde zaten çekmiştik Emir'le o videoyu. Ondan sonra hesabıma bir şey oldu. Değil mi Emir?
Evet.
Yani bir şey oldu, daha da giremedim arkadaşlar hesaba. Ben de yan hesabımdan oynuyorum şu an. Yan hesabım da az da gelişmiş değil. Mavi dropperları görüyoruz şu an. Emir ne yapıyorsun?
Bir şey yapıyorum işte, bir şey yapıyorum işte.
Aslında böyle güzel yapıyor. Sen arsayı genişletsene. Ben yan hesabımda full arsayı genişlettim. Şuraya kadar geliyor arsa. Tamam, mouse'umu gösterdim nereye kadar.
Arkadaşlar evet, şimdi ben kuruyorum. Kendi şeyimi.
Bir daha kale mi yapsam diye düşünüyorum. Aslında arsayı da geliştirmek istiyorum ben.
Geliştir.
Amacım şey, şu dört öteki dört kırmızı dropper da mavi dropper yapmak. O dropperlar da işte ondan sonra arsayı geliştirmek sonuna kadar ev yapmak ondan sonra.
Arsa mucize genişliyor da belki dropper almamı yavaşlatır diye arsayı geliştirmedim şu an.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lütfen kanalımıza like atmayı unutmayın.
Evet, like atmayanı sopayla dövüyorlarmış. Değil mi Emir?
Evet. Like atmayı
Böyle sopayla ay gaz gaz yapıyorlar size. Atın o yüzden. Bak, abone olmak da ücretsiz arkadaşlar. <laughs> Yemin ederim bana bağlatıyor insanı ya.
Arkadaşlar yemin ederiz abone olmak ücretsiz. O yüzden kesinlikle abone olmayı.
Unutmayın 1, 2, 3, 4, 5. Ya bu senin yanındaki mal adam ne yapıyor gerizekalı?
Ya.
Akıl hastası mısın sen?
Ya git.
<laughs> Böyle duruyor dropper'da, sanki bok yoluna bok ateşleyecek.
Git. İçeceğim seni şimdi.
Arkadaşlar ben evimi yapmaya başlayacağım şimdi. Emir'i beklemek istiyorum da.
Arkadaşlar ben yapıyorum.
Emir bekleyeyim mi seni?
İstiyorsan.
Ben yavaştan başlayayım o zaman.
İstiyorsan. Başla.
Şey düşünüyorum arkadaşlar, yine bir kale gibi bir şey yapmayı düşünüyorum ama tam da kale olmasını istemiyorum.
Kerem abi bak ben ne yapıyorum. Senin o yaptığın eskiden bir şey yapıyorum.
Arkadaşlar şunu kesinlikle ben keşfettim. Hiçbir yerden çalmadım.
Neye?
Bu şeyi.
Neye?
Dropper sistemine. Çaldı demeyin. Başka birisi şöyle yaptı. Aslında bir bakayım. Durun arkadaşlar. Bir sandbox dropper sistemi diyeyim. Bakalım insanlar nasıl yapmış.
Arkadaşlar ben de bunu buldum ben. Bakın doğru böyle bir şey.
Bekleyin arkadaşlar. Sandbox dropper sistemi.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Dropper.
Arkadaşlar fark ettiyseniz 93 videom oldu.
Dropper. Dropper nasıl yazılıyor?
93.
Dropper yazılıyormuş. Dropper sistemi.
Arkadaşlar.
Kimse video atmamış mı onunla ilgili? Bakayım.
Evet arkadaşlar.
İnsanlar pek çekmemiş.
Şimdi Kerim abimle birlikte videoya devam ediyoruz.
Yok, Sandbox kimse çekmemiş. Bir kişi çekmiş ama çok az izlenmiş. O da boş işler işte. Evet, artık video. Yani şöyle evimi yavaştan yapmaya başlayayım. Yapıştırıncıdan yokuşu görmeden. Bu dropper sistemini silip evin en üst katına yapmayı istiyorum ama bu dropper sistemini bence ben yan tarafa yapayım.
Şu dropper. Önce arkadaşlar şöyle dropperları silersek bence daha mantıklı oluyor. Tam evin ortasına yapayım mı şimdi? Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Benim param da çoğalıyor, çoğalıyor.
Evet arkadaşlar.
Of, of, of.
Arkadaşlar şuradan paralar akıyor. Ben onu fark ettim.
Daha dur.
O yüzden buraya cam yapacağım.
Aslında bu parayla gidip şu dropper'a
Artık çarpmaz.
öncelikle bir boşluk değil, iki boşluk ya da üç boşluk bırakayım. Bir. Arkadaşlar çalabilirsiniz bu dropper şeyini.
Ben mesela çalmıştım.
Herkes çalıyor zaten. Ortası burası olacak, o zaman şöyle yapacağız.
Ben mesela çalmıştım.
Emir kesinlikle çaldı. <laughs> Ondan sonra işte
Ama arkadaşlar çalın da zenginleşin onun sayesinde. Çalın onun.
arkadaşlar bu dropper sistemi bence şeyden dolayı güzel. Dropper'dan dışarı atma riski azalıyor. Diyelim ki bu drop şeylerin para. Ya Rabbim ya. Diyorum hepsini mavi dizmeye çalışıyorum. Hepsini mavi dizemeyeceğimi unutunca ben. Olur gibi ya. Kafayı yemişim ikisi de. Evet. Şöyle hemen bir ayarlayalım. Şu en sondan hop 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 hop. Al işte. İnternet çöküyor. Tabii kar dışarısı kar yağışlı olduğu için.
Bu arada arkadaşlar sabah çok kar yağdı.
Yağdı.
Kerim abi sen kartopu savaşı yaptın mı? Biz yaptık valla 2 kere.
Yaptım. Ben yanlış mı yaptım bu dropper sistemini mal gibi? Galiba. <laughs> Yo doğru yapmışım ama Emir kaç bloktu? Bekle senden bakacağım o dropper sistemine. Galiba ben fazla küçülttüm bu sefer dropper sistemine.
Bence bana boşuna bakmaya gelme.
Hı?
Bence boşuna bakma ama istiyorsan bak.
Niye ki?
Bak işte gel. Ben öyle dedim. Bak istiyor.
Ben de bakmaya geleceğim.
Gel.
Kesin bir yerde hata yaptım ama sanki böyle değildi videonun başındaki dropper.
Gel o zaman gel.
Emir seninki de çok farklı. Senden bakmaya o yüzden gelmiyormuş. Normalde ben bunu daha büyük halini yapmıştım. Gösterişli olsun diye. Tabii en üst kata çıkınca yapacağım. Şöyle başlayalım şuradan. Aslında gösterişli bir dropper sistemi de yapmak istiyorum. Sonuçta Ya diyelim ki bunların düşme riski azalıyor dışarı. Dışarı atma riski. Ben bu yüzden bu dropper sistemini kullanıyorum. Şöyle yapabilir miyim? Desek o bir tane şuraya. Ya da ben öyle bildiğimi yaparım. İki böyle.
Evet arkadaşlar, bay bay.
Videoyu bitirdin mi Emir?
Ha, hayır şimdi. Arkadaşlar Elif'in videosunu bitirdim. Şimdi yükleyelim. Elif çok mu heyecanlandın?
Evet.
Elif oyununu oynadın mı?
Oyunumun videosunu çektim.
Erişim izin ver dedim. İzin ver.
Hayır.
İzin verdim.
Hangi videoyu çektin ben?
Al işte ya. Bu sandbox'un da bazen
Aa, bunu hatırladın mı?
Evet, hatırladım.
oynayasım oluyor. Onda da böyle yok oluyor.
Bu be. Yani. Hangi video? Hangi video senin? Senin videon kaç saniyelikti?
11 saniyelik.
Nerede senin videon? Niye yükleyeceğim? Artı.
Hadi be.
Kim?
O zaman bir daha çekelim.
Dur. Dur, X Hocar'da olmuş mu?
Herkes farklı video çekiyor.
X Hocar'da.
<laughs> Olur gibi.
X Hocar'da bir tane kutu birik.
Bir tane komiyim ben.
O kutu galiba birikme şeyiydi. Dur bir bakalım.
Böyle.
Hala kutu.
Ay yine yanlış yaptım. Arkadaşlar şu videoları izleyin. Beğenin.
Kaydedildi. Sen
Beğenmeniz için yapıyoruz biz sonuçta bu videoyu.